Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayat Doğada Güzel kanalına hoş geldiniz. Şimdi size her alabalık balık avcısının aklında olan bir sorunun cevabı için bir test yapacağım. Hepimiz biliyoruz ki bu Berkley Powerbait hamur yemler alabalıkta çok iyi iş yapıyor. Oltamıza takıp attığımız zaman bu yemin ne kadar süre suda erimediğini, ne kadar süre dayandığını hepimiz merak ediyoruzdur. Yani balık uzun süre vurmadığında yemimizi değiştirip değiştirmemiz gerektiğini nasıl bileceğimizi çok fazla test eden olmamıştır. Şimdi ben bu Berkley hamuru suyun içinde bekleteceğim ve zaman zaman kontrol edip ne kadar zaman içerisinde eridiğini göstereceğim. Şimdi şu ucunda misine olan kancam ve şu kurşunla ucuna da yemi takıp suya atacağım. Daha sonra da zaman zaman kontrol edeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle hamuru hazırladım. Kurşunu da taktım. Şimdi bunu buradan bırakıyorum. Evet, zaten Berkley hamurların bu şekilde yüzdüğünü hepiniz biliyorsunuzdur. Kurşun dibe batıyor ve hamur bu şekilde takımınız kadar, takımınızın uzunluğu kadar suyun üzerine doğru çıkıp orada yüzüyor. Şu an hemen saati de size göstereyim. Saat şu an gördüğünüz gibi yirmi otuz bir. Bakalım bu hamurun eridiği, bitmeye yakın olduğu zamanlarda tekrar kontrol edeceğim ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Atmıştım. Şu an yirmi iki elli. Nerede, neredeyse iki buçuk saate yakın bir zaman oldu. Ama hamurda herhangi bir erime yok. Şu anda üstte yine hamurun bileşenleri biraz çıkmış ama hamur hala yuvarlak bir şekilde, diri bir şekilde duruyor. Şu an normal temiz suda bu şekilde iki buçuk saattir dağılmadan gidiyor Berkley alabalık hamuru. Tabi barajda, gölde şartlar biraz daha farklı ama bundan çok da farklı olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki balıklar bunu didikliyor olabilir. Ağızlarını almadan vurdukları zaman belki yumuşamayla hamur gittikçe dağılıyor olabilir.
Bakalım ne kadar devam edecek böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur gece erimiş. Ama kaç saatte eridiğini tabi bilmiyorum. Biz en son baktığımızda iki buçuk saat geçmişti. Demek ki uzun bir süre suyun altında erimeden dayanabiliyor berkley hamurlar. Bunu da öğrenmiş olduk.